Allah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün sizlerle Minecraft modlarla Survival bölüm üçü çekiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi madene girdim. Ufaktan ufaktan, inceden inceden. Evet, buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Burada bir kalay bulduk. Kalaylar önemli olacak ileride. Arkadaşlar bu arada mod paketine e, birkaç güncelleme geldi. E, biraz onlarla uğraştım vesaire. Güncellemeleri hallettim. Şöyle şurada bir kömürleri de toplayalım. Arkadaşlar yani e, ilk birkaç bölüm biraz sıkıcı oluyor biliyorsunuz ki mod paketi olsun. Hani normal survival'da da aynı. Ama ilerleyen bölümlerde hani ufak ufak mekanikleşmeye başladığımız zamanlarda ben eğlenceli olacağını düşünüyorum mod paketinin. İnşallah tahmin ettiğim gibi olur arkadaşlar. Hani yüzümü kara çıkartmaz. Ya şu anda acele etmeden yavaş yavaş ilerlemek. Her şeyi ayrıntılı bir şekilde topluyoruz çünkü yani gayet ufak emin adımlarla gelişmeye çalışıyorum. Bakalım neler olacak ya. Gidebilecek miyiz? İlerleyebilecek miyiz? Gerçekten hiç bilmiyorum. Ama ben önüme gelen hani bunlar yukarı madenler bu arada, hani dünyaya yakın olan yerlerden çıkan madenler. Mod paketinin sağladığı madenler. Copper zaten çok e, işimize yarayacak. Bu aşırı lazım olan bir şey. Ve üzerimde şu an o yedili olan da copper arkadaşlar. Bol bol kalay denk geliyor. Bol bol kalay denk geliyor, evet. Ya bu bile Allah. Bu, buna bile ihtiyacımız olabilir ya. Gerçekten. Hiç bilmiyorum yani onun ne olduğunu, ne işe yaradığını. Her şeyden alacağız. Bunlardan bile almam gerekiyor büyük ihtimal. Dursun. Ya gerçi onu istediği zaman direkt gider bulurum da. Usta şu creeper'lardan ürküyorum ya. Creeper'lardan ürküyorum ya. Her yer kalay. O anlamıyla. Bir de bu madenler taş kazmayla kırılıyor. Kırılması çok iyi oluyor yani. Taş kazmayla kırılması en azından masrafsız oluyor yani benim için. Düşünsenize bunları demir kazmayla kırıyorsun. Eyvah. Yandın. Kaç tane demir gider Allah bilir. Hep bol bol kalay çıktı. Bakın. yirmi altı olmuş kalay.
Şunları da alalım ya. Belki ileride lazım olur. Arkadaşlar seriyi beğendiniz mi beğenmediniz mi hiçbir bilgim yok. Ne yorumlarda yazıyorsunuz ne like atıyorsunuz. Yani bu şekilde ben devam edemem ki. Sizin beğenilerinize göre, sizin yorumlarınıza göre ben seri idame ettireceğim. Ee, bundan dolayı lütfen bu videonun altına beğeniyle like'larınızı esirgemeyiniz. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Problem yok. YouTube butonları kullanın diye koymuş ya. Para vermiyorsunuz. Rica ediyorum. Evet, ufaktan. Burada bir demir bulduk galiba. Çok iyi. Bakırla demirler yan yana mı çıkıyor acaba? Hmm, bilmem. Birkaç demir daha bulduğumuz zaman öğreniriz bunu da. Evet. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Bir demir daha bulduk galiba. Arkadaşlar inanılmaz şekilde demir de çok lazım oluyor ya. Gerçekten acayip lazım oluyor ya. Kalayın ne kadar lazım olacağını inanın ki bilmiyorum. Şimdi buradan bir yerden gitmemiz gerekiyor artık. Ne taraftan geldik biz? Bu ne? Tin. Alalım usta tini. Tin çok lazım olacak ya. Tin o yüzden az bulduk. Benim ona moralim bozuluyor. Hadi kazma da kırılacak zamanı buldum. Vallahi şöyle şunu da patlattık mı? Arkadaşlar şuraya ben bir fırın patlatayım. Ondan sonra ufaktan orada şeyler pişsin bizim ya. Ivır zıvırlar. Burada dursun, kime ne zararı var? Dur lan burada. Ha, ufaktan etleri pişir bakalım. Osmium da çok bulmadık aslında ama yani gene bayağı bulduk. Arkadaşlar bu modlarda en önemli şey maden. Gerçekten maden ya. Her şeyi madenle yapıyorsunuz. Hani normal Minecraft'ta bir nevi elmas set olana kadar, hani enchantment'sı vesaire vesaire oraya kadar. Ama burada bütün ot- otomatikleştirmeler, elektrik sistemleri, her şey madenle yapılıyor arkadaşlar. Her şey. O yüzden madeni bol bol sıkı yapmamız gerekiyor.
Sıkıcı oluyor biliyorum ama yapacak bir şey yok. Sohbet muhabbet eşliğinde geçsin dedim ben de. Hani bu şekilde bir şey. Ufak ufak hem sohbet ediyorum sizinle hem de e, maden yapıyorum. Tek başıma olsam gerçekten sıkılabilirdim. Ciddi anlamda sıkılabilirdim. Bakın gene bakırla arka arkaya çıktı demir, gördünüz mü? O yüzden dedim ben acaba bakırla demir arkalı önlü mü çıkıyor diye. Büyük ihtimal öyle. Bağlantı olabilir. Neden olmasın? Şuradan yiyeceklerimizi, fırınımızı falan alalım. Kimseye bırakmayalım bunları. Bak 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 bak. Canım kendine gelecek. Şuradan şunları aldık. Her yerde bulabildiğimizi buluyoruz. Tin büyük ihtimal biraz daha derinde çıktığı için zor bulunuyor. Nereye geldik biz ya? Bu bir vadi çeşidi mi? Anlayamadım ki. Olabilir. Allah Allah. Dur bakalım. Aşağıda bir uranyum falan gördüm galiba da. Alacağız. Hepsini alacağız. Sakin. Yemeğimiz de var. Problem yok. Ama ilginç sesler <laughs> duymaya başladım yani. Sıkıntılı bir durumun içindeyiz galiba. Sen nesin? Kalaysın. Dur bakalım, sana ince bir işçilik yapacağım ben. Dur. Seni koydum. Altın boş değil değil mi lan? Değilmiş, tamam. Şunu da ufaktan hop. Tamam. Bu yukarıdaki işi bitirip aşağıya ineceğim arkadaşlar. Ondan dolayı yukarıda bir çalışma yapıyorum. Hoppa. Çok efsaneyim ya. Efsane ya. Efsane ya. Malı bir bir yerden ok geliyor. Ona yapacak bir şey yok. Gördüğünüzü ben de gördüm. <coughs> Çok pardon arkadaşlar.
Bir daha hapşıracağım büyük ihtimal. Allah. Geliyor. Oo. Drop girdi ya. Oha. Mineshaft bulduk. Çok sıkıntılı. Bu şimdi girersek mahvederler bizi orada. Biz madenimize ufak ufak yapalım arkadaşlar. Boş verin. Mineshaft falan gireceğiz. Oraya da gireceğiz. Her şeyin yeri zamanı var. Sakin. Hop. Bu tine mine dönüşmüyordur inşallah. Arkadaşlar bu madenleri ben iki katına çıkartmanın yollarını biliyorum. Bunları iki katına çıkartacağım. Yani diğer türlü bunlar bize yetmeyecek. Biliyorum. Hele tin hiç bulamadık neredeyse. Derinlere gittikçe mi çıkıyor? Bilmediğim için. Ya arkadaşlar bak burada bir iskelet var. Oo, gördüm iskeleti. O iskeletten ben çekiniyorum. O yüzden şuradan bir hemen bir kılıç patlatayım ben kendime. Kılıçların görüntüsü falan çok iyi değil mi ya tekstür arkadaşlar? Benim çok hoşuma gidiyor. Hatırlıyorsunuz ilk bölümde bizi bunlar öldürmüştü. Ufak iskeletler. Çok sakat bir yaratık ya. İskelet. Aimbot var bunlarda. Hiç sıkılamıyor adam. Pat küt atıyor. Attığında vuruyor arkadaşım. Böyle bir yaratık olamaz. Yine zombi sesi geliyor. Ondan sıkıntı yok. Zombiden sıkıntı yok. Creeper'dan sıkıntı yok. Ben Minecraft'ta bir Enderman'i sevmiyorum arkadaşlar. Hasarları çok fazla ya. Bu da kalay. Ya bu kalay inşallah tinle aynıdır ya. Kalay tinin Türkçesidir. Çünkü kalayı çok topladık. Tinimiz hiç yok gibi neredeyse. Şu an kazmam da kırıldı kırılacak. Demir kazma yapsam ufaktan aslında güzel olabilir. Demir bulduk. Bu kalay inşallah harbiden aynıdır. Bak her yerde çıkıyor. Farklı modların farklı tinleri vesaire olabilir arkadaşlar. Hop tamam. İmha edildi.
İmha ettim. Vallahi spawnları imha ettim. Belki lazım olacaktı, bilmiyorum. Ama ilk bölümde lazım olmasın. Bu ne? Oo. Erimiş demir de bulduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunlar ne ya? Oku at, şunu al. Runeler ne işe yarıyor acaba? Çok mer- merak ettim şu anda, evet. Sen de lazım olursun belki. Pancar tohumunu buluruz be. Sıkıntı yok. Şu demirleri kır bana yeter be. Allah. Aslan parçası. Ee, arkadaşlar bedavaya demir külçesi bulmuşken patlatalım yani demir kazmayı bence. Ne gerek var ya? Kafa şişirmeyelim. O spamları neden kırdın diye bana bir sürü laf gelecek şimdi biliyorum. Ama kırmak zorundaydım arkadaşlar. O örümcekler direkt gelmeye başlasaydı beni mahvederlerdi. Ben hiç ölmek de istemiyordum açıkçası. Bol bol kömür. Çok iyi. Bu kömürleri iki katına çıkarmanın yolu var mı bilmiyorum. En büyüğü var. Yani kömür şeyimiz bittiği zaman bir ağaç farmı patlatırız arkadaşlar. Ağaçlar otomatik birbirini ısıtır ve sınırsız kömür. Ne çok iyi. Taktik canavar. Ver bakayım buraya kömürleri. Ver aslan. Kömürler vallahi bayağı kömür çıktı ha. Daha da çıkıyor lan. Sen nesin? Bence de artık yeter yani. Bunlar kömür değil. Hmm.
Şöyle koyalım. Çok iyi bir stek. Bir steğe yakın. Oo, bir, bir stekten fazla yapmışız kömür. Olur, o da olur. O da olur. Olur. Evet arkadaşlar. Ufak ufak devam ki. O. Bir tane daha spawner denk gelirse söz kırmayacağım. Geldi galiba. Kur'an çarpsın da geldi. Allah. Arkadaşlar öldüm galiba. Geliyorlar. Hala geliyorlar. Bunların işini burada bitireceğim. Canımı sıktılar benim ya. Burada bir ölürsem ben çok sıkıntı olur. Şurayı kapattık. Yürüyün lan. İşte biraz salaklar. O yüzden kaybediyorlar hep. Salak oldukları için büyük ihtimal beni keseceklerdi ya. Ben çok korktum. <laughs> Yalan söylemeyeceğim şimdi. Peşime takıldılar, bırakmadılar da. Ama onları oraya hep çektim şimdi. <laughs> Oo, petrol. Abi çok iyi petrol. Petrolümüzü de bulduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kaç git lan buradan. Yürü. Yürü. Kömür çıktı lan. Arkadaşlar çok süperiz ya. Petrol de bulduk. Baya baya buradan yukarıya petrol taşıyacağız yani zamanı geldiği zaman. Orayı işaretleyeceğim de nasıl işaretleyeceğim bilmiyorum ki. Vallahi gerçekten bilmiyorum arkadaşlar nasıl işaretleyeceğimi. Buldum. Petrol. Onayla. Vallahi ama hangi tuşla işaretlediğimi unuttum. <laughs> Neyse şu kömürleri sal ya. Kömür toplamak, kömür, kömür kazmak kadar silver. Silver latin aynı şey mi? Ve ben böyle tereddütte kalıyorum işte arkadaşlar. Büyük ihtimal ama bunu taş kazmayla kıramıyorduk. Çünkü demir kazmada zorlandı. Oradan anladım. Lazım olmasın belki. Bunları çoğaltacağız. Özellikle şu demirle tini çoğaltmamız lazım. Bulamadık çünkü. Evet. O uranyum gördüm galiba. Lapis de gördüm. Büyü basmak için iyi olacak. Bir de elmas bulduk mu? Biliyorum alamadık lapisleri. Sen nesin lan? Kalayları bir stek yapmışız. Hayırlı olsun. Stil at ya. Güzel güzel. Çok iyi. Bunlar bir de tinse efsane olur. Tadından balından yenmez. Ama sen nesin? Dur şimdik. At abi barut marutla. Bu ne biçim iş ya? Tin. Al abi. Al abi tini. Tini yok abi sağ ol. Ben o hatayı bir kere düşerim. Spawner sandım. Üstüne tıkladım ve bum. Ağzımıza sıçtılar. Ama ona şöyle bir güzellik yapacağım şimdi. Dur. Çok güzel bir şey yapacağım ona şimdi. Allah. Nasıl kestim ama? Arkadaşlar çok sıkıntılı. Witch çok sıkıntılı. Witch'ten korkuyorum ben. Zombiler falan değil de. Z- Zıp. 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 Bak gelmiyorlar artık. Witch çok sakat bir şey ya. İksirleri içene kadar canını fullemiş.
Yapacak bir şey yok. Bir onunla uğraş, bir bununla uğraş. Abi neyle uğraşacağım ben ya? Yaklaşınca da pa- açılıyormuş o. Nereden bileyim? Uranyum o. Uranyumu almamız gerekiyor arkadaşlar. Uranyum önemli. Hadi kemik. Ne yapacağım kemiği? Sen nesin? Osmium. Şurada demirler kaldı ya. Hadi be abi. Demir önemli. Demir de önemli. Evet arkadaşlar, madeni ben biraz daha yapayım. Ondan sonra eve gidince de videoyu artık bitiririz arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Eve geldim. Üstümü boşalttım. Gördüğünüz gibi fırınımızı yaktım. Tabii fırın e, demir maden pişirmiyor şu anda. Et pişiriyor bana. Madenlerimiz de böyle bu eski sandığımız e, düzen soktum. Bu düzene soktum, burayı bu şekilde getirdim. Bu da madenlerimizin olduğu sandık arkadaşlar. Gayet güzel maden yapmışız. İki, iki buçuk stek neredeyse demir. E, silver. Bu kalay da arkadaşlar bu arada şeymiş. Tinmiş. Yani bir buçuk stek tin. Bir buçuk stek bakır. Neredeyse bir stek os, e, osmium falan filan. Şunların white rünlerin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Sonra burada X-Perfect Orb var. Kristal var. Mana Stealing falan filan. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.